Değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri izleyen değerli yurttaşlar, sesimizin ulaştığı tüm kız kardeşlerimiz, tüm kadınlar, hepinizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok değerli konuklarımız var. Kuruculuğunu yapmaktan onur duyduğum Mor Dayanışma Kadın Derneği'nden kadın arkadaşlarımız bugün burada bizlerle beraberler. 11 yıldır Mor Dayanışma Kadın Derneği ülkenin dört bir yanında kadınlar için yaşam mücadelesi veriyor. Mor Dayanışma ülkenin dört bir yanında kadınların eşitlik, özgürlük ve adalet mücadelesinin bayrağını her bir yerde yükseltiyor. Kendilerine bir daha hoş geldiniz diyorum. Evet, değerli basın mensupları, değerli yurttaşlar, malumunuz Türkiye Cumhuriyeti bugün geldiğimiz aşamada kadınlar için koca bir toplu kadın mezarlığına dönüşmüş, dönüştürülmüş durumda. Kadın cinayetleri her geçen gün tırmanırken ne yazık ki kadınlar en yakınlarında olan erkekler tarafından, hane içerisindeki, aile içerisindeki erkekler tarafından katledilmeye devam ediyorlar. Hal böyleyken, kadın cinayetleri alıp başını gitmişken ne yazık ki siyasi iktidar, iktidar partisi kadın cinayetlerini önlemek yerine biliyorsunuz bu yılı aile yılı ve nüfus yılı ilan etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan geçtiğimiz günlerde kameralar karşısına geçti ve bu ilanı şu sözlerle duyurdu. 2026-2035 dönemini aile ve nüfus yılı ilan ediyoruz dedi. İş hayatından eğitim hayatına, kültürden sosyal yaşama, teknolojiden şehir planlamasına, tüm alanlarda aileyi merkeze alan güçlü aile politikaları adımlarını atacağız diye buyurdu. Biz bu güçlü aile politikalarının ne menen bir şey olduğunu yaşadıklarımızdan biliyoruz, tanıklıklarımızdan biliyoruz, yaşamdan koparılan kadınlardan biliyoruz. Ama değerli yurttaşlar, sevgili kadınlar, bu politikalar ne yazık ki sadece iktidar partisine ve onun ortağına ait bir tutum değil, bir pozisyon ya da bir propaganda değil. Bugün iktidarından muhalefetine muhafazakar patriarkal kafa devrede adım adım işliyor, işletiliyor. İktidarından muhalefetine düşen doğurganlık hızını bir tehdit olarak görüyorlar. Bir milli mesele olarak görüyorlar. Bir beka sorunu olarak görüyorlar ve ama biz bu beka sorunu propagandalarının aile yılı hedefi, nüfus artışı hedefi noktasında kadın bedeninin tahakkümüyle paralel bir şekilde işlediğini çok iyi biliyoruz. Kadın kimliğinin patriarkal tahakküm altına alınmasıyla paralel bir şekilde işlediğini, işletildiğini çok iyi biliyoruz. Sermayenin ucuz emek gücü ihtiyacıyla paralel bir şekilde işlediğini, işletildiğini ne yazık ki çok iyi biliyoruz. Tam da bu bağlamda Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi bünyesinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altında iktidarından muhalefet partilerine ne yazık ki büyük bir telaş var. Büyük bir panik var. Gerçekten panik içinde kanun teklifleri uçuşuyor havalarda, soru önergeleri uçuşuyor havalarda, araştırma önergeleri uçuşuyor havalarda ama o uçuşan politikalara baktığımız zaman neyi görüyoruz? Doğurganlık hızının araştırılmasını görüyoruz sadece. Doğum oranlarının yükseltilmesini görüyoruz sadece. Evlilik teşvikleri paketlerini görüyoruz sadece. AKP'den MHP'ye, Deva Partisi'nden Saadet Partisi'ne, İyi Partisi'nden Cumhuriyet Halk Partisi'ne bu paketler biraz evvel de ifade ettiğim gibi bir milli beka sorunu propagandası altında havada uçuşmaya devam ediyor. Çünkü ne yazık ki kadınlar söz konusu olduğunda patriarkal tutumda birleşen bir muhalefet ve iktidar gerçekliğini görür vaziyetteyiz. Ama gelin görün ki kadın cinayetleri bu kadar artmışken, tacizler, tecavüzler, istismarlar bu kadar artmışken, kadına yönelik şiddet bu kadar artmışken, kadın cinayetlerini önlemeye yönelik kanun tekliflerini, kadınları güçlendirecek planları, programları, eylem planlarını, kanun tekliflerini ya da araştırma önergelerini çok nadir bir şekilde biz bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüyoruz. Tam tersine bir gecede İstanbul Sözleşmesi'nden çıkan bu parlamento gerçekliğinin içerisinde kadınların kazanılmış haklarını sürekli hedef alan politikalar gerçekliği aile yılı ilanıyla uyuşur vaziyette. Ama bunun karşısında, bu propagandaların karşısında kadınların yaşam mücadelesi de ülkenin dört bir yanında yükseliyor. Değerli yurttaşlar, bu mücadeleyi yükseltenlerden bir tanesi Mor Dayanışma. Aile yılı propagandalarına karşı Mor Dayanışma'nın da söyleyecek sözü var. Kadınlar için söyleyecek sözü var. Şimdi kürsüyü kendilerine devrediyorum.
Merhaba sevgili kadınlar, değerli basın emekçisi arkadaşlarımız. Hepinizi Mor Dayanışma Kadın Derneğimiz adına sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Bugün Mor Dayanışma kurucu üyemiz Mersin DEM Parti Milletvekili Perihan Koca ile birlikte, kız kardeşimiz Perihan'la birlikte bu kürsüyü paylaşmak mutluluk verici. Kendisine buradan bir kez daha teşekkür ediyoruz. Mor Dayanışma 11 yıldır kadınların olduğu her yerde kadın kurtuluş mücadelesini ve kadın dayanışmasını büyütüyor. Bugün bulunduğumuz her yerde kadın cinayetlerine, erkek şiddetine, cezasızlık politikalarına karşı sokakta olduğumuz gibi bugün bu kürsüden de bir kez daha seslenmek istiyoruz. Bugün kadınların bedenleri, emekleri, yaşamları aile yılı adı altında tahakküm altına alınmak isteniyor. Bugün kadın cinayetleri, cezasızlık politikaları aile yılı kıskacında kadınlara tahakküm kurulmak isteniyor.
Biliyorsunuz ki geçen hafta İstanbul'da Uluslararası Aile Forumu gerçekleştirildi. Bizler bir kez daha gördük ki bu iktidarın derdi kadın cinayetlerini, erkek şiddetini engellemek değil, kadın işsizliğini, kadın yoksulluğunu çözüm üretmek değil, evde, sokakta, iş yerlerinde kadınlara ve çocuklara dönük artan erkek şiddetini engellemek değil. Onların derdi tam da Aile 10 Yılı adı altında kadınların hayatlarını hapsetmek, kadınları bu şiddet döngüsüne hapsetmek ve bizlerin hayatını güvencesizleştirmek. Biliyoruz ki Türkiye uzunca bir zamandır erkek devlet şiddetiyle, hukuksuzlukla, erkek şiddetinin farklı biçimleriyle ve halka dayatılan ağır yoksulluk koşullarıyla yönetiliyor. Bugün bu erkek iktidarlar kadınların hayatları hakkında söz söylemeyi kendilerine vazife görüyorlar. Fakat biz kadınlar biliyoruz ki bugün kadınları tahakküm altına almak isteyen bu erkek egemen iktidar bu cinayetlerin, bu yoksulluğun, bu krizin asıl sorumlusudur. Bugün iktidarın tam da aileci politikalara nasıl sıkı sıkı sarıldığını hep birlikte görüyoruz. Her gün gündelik yaşamımızın kendisinde bunu hissediyoruz. Kadınlar Türkiye'de yaşadığı her günde evlerinde ne pişireceği derdinde, bugün bu sokakta yürürken güvenli yürüyebilecek miyim derdinde, bugün boşandığım erkek tarafından öldürülecek miyim kaygısı içerisinde. Bu güvensizlik ortamının boşuna yaratılmadığını biliyoruz. Tam da yapmak istedikleri, bugün sıkı sıkı sarıldıkları bu aileci politikalarla kadınları ev içine hapsetmek istiyorlar. Tam da bu şiddet döngüsüne hapsetmek istiyorlar. İstiyorlar ki kadınlar evlerde otursun, çocuk doğursun, mümkünse 3 çocuk doğursun, normal doğursun, ev içindeki yemektir, çamaşırdır, bütün bakım hizmetlerini karşılasın ve bize itaat etsin. Bugün boşanma isteyen kadınların sokak ortasında bu kadar ulu orta diğer erkeklerle plan yaparak öldürmesi boşuna değil. Bu bir tesadüf değil. Bizler tam da bu aileci politikalar kıskacında emeğimizi, bedenlerimizi sömüren bu kapitalist erkek egemen sistemin emeğimizi nasıl ikincileştirdiğini hep birlikte görüyoruz. Bu ikincileştirme politikaları tabii ki piyasaya da aynı zamanda kadın emeğinin güvencesizleştirilmesi, ucuzlaştırılması olarak geri dönüyor. Bugün sizlerle de paylaşmak istediğimiz veriler var. Türkiye'de geniş tanımlı kadın işsizliği 33.8'e ulaşmış durumda.
Yarı zamanlı çalışma oranı artarak %16'yı geçmiş durumda. 3 milyon 348 kadın sosyal güvencesiz çalıştırılıyor. Kadınların %30.8'i kayıt dışı çalıştırılıyor. Ev ve bakım işleri sebebiyle çalışamayan 12 milyona yakın kadın var bu ülkede. Bizler DİSK-AR'ın bu verilerinden açık açık şunu görüyoruz ki bugün aile yılı ve iş uyumu adı altında kadınların bedeni, emekleri ucuzlaştırılıyor, güvencesizleştiriliyor. Bizler kadınlara bu kürsüden bir kez daha sokakta söylediğimiz gibi tekrardan seslenmek istiyoruz. Son kampanyamız olan ve sokak sokak kadınlara anlatacağımız şiarımızla seslenmek istiyoruz. Adını koyalım, aile yılı değil, beden ve emek sömürüsü diyoruz. Bedenlerimizi, emeklerimizi sömüren bu kapitalist erkek egemen sermaye düzenine asla boyun eğmeyeceğiz. OVP ve Şimşek politikaları bugün tam da kutsal aileyi arkasına alarak kadınlara ağır yoksulluk koşullarını dayatıyor. Aile ve iş uyumu adı altında kadınların emekleri güvencesizleştiriliyor, ucuzlaştırılıyor. Kadınları parça başı ev içinde olacağı işler özendiriliyor. Her evi atölyeye çevirmeyi istiyorlar. İstiyorlar ki kadınlar bu ev içinde sigortasız çalışsınlar, sendikasız olsunlar, daha da bu uygulanan politikalara tabi olsunlar. İstiyorlar ki kadınları bu aileci politikalarıyla, istiyorlar ki kadınlar evlerde iyi bir eş, iyi bir anne, iyi bir istediği zaman sermayenin ucuz iş gücü olabilsin. Bizler bu ağır yoksulluk, sömürü düzenini asla kabul etmiyoruz. Kadınlara tam zamanlı, güvenceli ve erkeklerle eşit ücret alacakları istihdam sağlanmalıdır ve acilen anayasal olarak da güvence altına alınmalıdır. Bugün aile politikalarıyla kadınları yoksullaştırmaları yetmiyor gibi aynı zamanda hayatlarımızı, bedenlerimizi de tahakküm altına almak istiyorlar. Bugün bu ülkede her gün en az 3 kadın öldürülüyor. Erkeklerin her gün sokak ortasında kadınları ellerini kollarını sallayarak öldürmesi bir tesadüf değildir. Erkek şiddeti münferit değildir. Erkek şiddeti sistematiktir. Ve bugün devlet politikalarıyla, erkek egemen yargıyla, Aile Sosyal Politikalar Bakanlığı'yla, bu kurumun bütün çürümüş kurumlarıyla birlikte kadınların yaşamları güvencesizleştiriliyor.
Bu yaşadıklarımızın 23 yıllık AKP iktidarının cezasızlık politikaları olduğunu çok iyi biliyoruz. Biliyorsunuz ki 2021 yılında İstanbul Sözleşmesi'nden çekilindi ve İstanbul Sözleşmesi'nden çekildikten sonra bu ülkede hızlıca kadın cinayetleri oranının yükselmesi de tesadüf değildir. Bugün kadınları etkin ve etkisiz koruyacak olan tek yasa olan 6284 sayılı kanuna saldırmaları tesadüf değildir. Asla, asla izin vermeyeceğiz. Bizleri etkin ve eksiksiz koruyacak 6284 sayılı kanunu sokakta, evde, iş yerlerimizde sahip çıkmaya, korumaya devam edeceğiz. Kadına yönelik erkek şiddetini önlemek istemediklerini bir kere daha şu örneklerle de görmüş olduk. Geçen hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadına karşı şiddet ve ayrımcılığın önlenmesine yönelik Meclis Araştırma Komisyonu çalışmalarını tamamlayarak taslak raporunu hazırladı. Komisyon üyesi milletvekillerinin, kamu kurum temsilcilerin, sivil toplum örgütü temsilcileriyle çalışarak oluşturduğu ifade edilen raporda kadına yönelik şiddete ilişkin somut çözüm önerileri olmadığı gibi bu komisyonda boşanmalara dair çift terapisi, aile danışmanlığı ve esnek çalışma önerisi öne çıkartıldı. Açık açık bizim derdimiz kadınların yaşaması değil diyorlar. Açık açık ailemiz yaşasın, sermaye yaşasın, iktidarımız yaşasın, kadınlar ölsün diyorlar. Geçtiğimiz günlerde yaşamından koparılan Bahar Aksu'nun İstanbul'un en işlek ilçelerinden biri olan Şişli'de nasıl sokak ortasında arkadaşları ve Rüstem Elibol tarafından önce kaçırıldığını sonra da öldürüldüğünü hep birlikte gördük. Bahar ve onun gibi yüzlerce kadın aile fertleri tarafından öldürüldü. Ve en çok hapsedilmeye çalıştıkları o aile içinde öldürüldü. Bu iktidar açık açık kadınların boşanma hakkını gasp ediyor. Kadınların boşanma hakkını elinden almak istiyor. Bahar, boşanmak isterseniz Bahar gibi olursunuz diyor. Asla izin vermeyeceğiz. Yaşamlarımıza, haklarımıza sahip çıkacağız. Bahar Aksu'nun davasını Mor Dayanışma Kadın Örgütümüz olarak takip edeceğiz. Buradan bir kere daha bütün kadınları 11 Haziran Çarşamba günü saat 10.30'da Bahar'ın ilk duruşmasına davet ediyoruz bütün kadınları. Kadın cinayetlerinde altını çizmek istediğimiz bir diğer önemli husus ise bireysel silahlanma. Ülkemizde her yıl ortalama bireysel silahlanma sonucunda 4500 kişi yaşamı son buluyor.
Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun verilerine göre geçen yıl öldürülen 394 kadının 222'si ateşli silahlarla öldürüldü. Bizler bu verilerden durumun ne kadar acil ve mühim olduğunu bir kez daha görüyoruz. Bireysel silahlanmalarla ilgili hiçbir tedbirin alınmaması ve erkeklerin silahlanmaya adeta teşvik edilmesi, kadınlara yönelik bir şiddet politikası haline alması kadın cinayetlerindeki artışı önemli bir ölçüde etkiliyor. Meclisi acilen bireysel silahlanmayı önlemeye ve kadın cinayetlerini acilen önleyecek etkili politikalar geliştirmeye davet ediyoruz. Sevgili kadınlar, değerli basın emekçileri, her fırsatta dile getirdiğimiz gibi dünyanın yarısıyız ve hayatın tamamını istiyoruz. Bu yüzden aile yılını isterlerse 100 yıl yapsınlar, bizi yıldıramayacaklar. Boyun eğmeyeceğiz. Çünkü kadınların kurtuluş mücadelesi çok daha köklü ve çok daha güçlü. Bu 10 yılı da diğer yılları da ataerkil kapitalist düzene bırakmayacağız. Ve bizlerle mücadele edecek, kadın dayanışmasını büyütecek kadınlarla yan yana gelmeye devam edeceğiz. Tüm bu aile politikaları, tüm bu kadınlara yönelik saldırılara karşı yapmış olduğumuz, kadınlarla yan yana geleceğimiz, birlikte güçleneceğimiz yaz programını da paylaşmak istiyoruz. Önümüzdeki planlamalarımızı aile yılına oturtuyoruz ve tüm kadınları Mor Dayanışma saflarına, Mor Dayanışma'da örgütlenmeye, Mor Dayanışma Derneği'ne üye olmaya davet ediyoruz. Bulunduğumuz her yılda, her ilde adını koyalım aile yılı değil, emek ve beden sömürüsü diyerek sokak sokak, mahalle mahalle kadınlarla buluşmalar düzenleyeceğiz. 11 yıldır kadınlarla birlikte örgütlediğimiz yaz kamplarımızı tam da bu kadın düşmanı aileci politikalara karşı örgütlüyoruz. Bu yılda aynı şekilde 3 farklı bölgede Ege, Marmara, Güney hatlarında yapacağımız yaz kadın kamplarımıza bütün kadınları davet ediyoruz. Yalnız değil, birlikte güçlü diyerek örmüş olduğumuz üyelik kampanyamızı bir kez daha buradan dillendirmek istiyoruz. Bütün kadınları Mor Dayanışma'ya üye olmaya davet ediyoruz. Bizler birbirimizden vazgeçmiyoruz. Bizler hayatlarımızdan, haklarımızdan vazgeçmiyoruz. Boşanma hakkımızı da, yaşama hakkımızı da, doğurganlık hakkımızı da bugün söke söke aldığımız, kadın mücadelesiyle aldığımız hiçbir hakkı sizlere teslim etmeyeceğiz. Sokaklarda kadınlarla omuz omuza mücadeleyi yürütmeye, kadın kurtuluş mücadelesini büyütmeye devam edeceğiz. Yaşasın kadın dayanışması.